Bugünkü örneğimizde SprutCAM'de 2.5 eksen bir işleme stratejisinden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi dikdörtgen bir tane parçamız var. Şu sınır alanlarını boşaltmak istiyoruz. Bunun için SprutCAM'de 2.5 ekseni kullanabiliriz. Biz bunu gördüğünüz gibi bakın işlem yollarını daha önceden oluşturdum ben zaman kazanmak için. Şimdi bu böyle bir parçayı nasıl işleriz SprutCAM'de? Kolay mıdır değil midir siz karar verin. Ben çok beğenerek kullanıyorum SprutCAM'i. Çünkü parametreler tarafından kafam karışmıyor. Direkt hızlı bir şekilde parametrelere girip hızlı bir şekilde işlem yapabiliyorum. Öncesinde bakın standart adı altında oluşturduğum takım yollarını göstereyim size. Burada birinci seçenekte takım seçiyoruz. Takım belirlememiz gerekiyor. Ben buraya silindirik çakı kullandım. Çapını 10 mm, yüksekliğini 35 mm verdim. Numarasına 1 dedim. İsim olarak da altılık takım olarak adlandırdım. İlerleme değerine de dakika bölü devir sayısını verdim ve kesme hızını belirledim. Burada ilerlemeye de gördüğünüz gibi %12 verdim. Yaklaşma uzaklaşma mesafelerini eksenel olarak belirledim. Çünkü 2.5 eksen olduğu için %50 emniyetli mesafe olarak adlandırdım bunu. Yarıçap telafisini computer yani bilgisayara bıraktım. Telafi açma pasosunda bu seçeneği işaretledik. Parametre kısmına geldiğimizde ise bunu kaç metre pasoyla kesme derinliği tablosundan belirliyorsunuz. Ben dedim ki mesafe 4, takımın yüzdesi %40'ını al dedim. Miktar olarak da 2 belirledim. Emniyetli düzlem zaten açık değil, bakın belirlemiyorsunuz bunu. Elle otomatik geliyor. Dışta bir sapma olursa bunu %2 cinsinden olduğunu belirledim. Diğerlerinde bir hareket yok. Strateji olarak da her iki yönde çalışmasını istedim. İşleme stratejisi kısmına da eşit mesafede bu işlemeleri yap dedim. Adım parametreleri kısmına da 4.5 ile 45 verdim. Boşluklarla işlemini seçtim. Sıralama biliyorsunuz. 1'den 2'ye gider, 3'ten 4'e gider. Ama biz burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dedik. Yuvarlatmalar kullan dedik. Yarıçapı 5 olsun dedik köşelerde.
Artık talaş kalınlığı şundan küçük işlemeyi kes dedik. Eğer bundan ufak bir arta kalan bir posa varsa burada bunu dikkate alacak program. Geçiş olarak da mesafe 30, 300 mm yapmışız. Dönüşüm olarak da buraları yapmanıza gerek yok. Son işlem ise artık kabadan arta kalanları temizliyoruz burada. Ona göre tabi takımımızı da silindirik çakı yaptık yine. Çapını düşürüyoruz. Boyu numarası önemli değil. İlerleme kısmına gördüğünüz gibi değerlerimizi biraz daha arttırıyoruz. Daha kaliteli bir yüzey elde etmek için yaklaşma eğrisi boyunca dedim. Yani bu eğri boyunca %50 emniyet mesafe ama açısal olarak 10 derece. Maksimum uzunluk 10, minimum 2, azalma 2 değerini verdik. Parametreler kısmında da mesafeyi gördüğünüz gibi 16 milimetre olarak belirledik. Miktar 1 milimetre olacak dedik. Evet. Alt mesafe eksi 16 diye belirledik. Gördüğünüz gibi şu mesafeyi. Strateji kısmına karşıt yönlü dedik. Eş mesafede gitsin. Yine boşluklarla hareketleri gerçekleştirsin. Köşe yuvarlatmaları 10'da 6 olsun dedik. Radüslerden bahsediyoruz buradaki. Evet, geçiş yapıyoruz. Mesafe 18, 300, geri dönüşüm buralarda geçtik. Şimdi çalıştır diyoruz. Hesaplattık. Simülasyon kısmına geliyoruz. Evet, bakın şimdi en sevdiğimiz an, pabuçlarımızı daha öncesinden tanımlamıştık parçamızı. Start veriyorum ve gördüğünüz gibi frezemiz ne yapıyor? Parçanın ortasına girip paso almaya başlıyor. Biraz hızlandıralım. Gördüğünüz gibi boşaltmaları yapıyor. Tekrar pasoya girdi. Tekrar boşaltmaları devam ediyor. Tekrar paso, diğer sekmeye geçti. Biraz hızlandırdığımızda diğerlerinin de hızlı bir şekilde işlediğini göreceksiniz. Evet. Burayı da bitiriyor. Burada biraz yavaşlatalım çünkü takımı değiştirecek. Evet. Takım değişti. Artık finish atıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi pasoyu kaldırırken her tarafı eşit bir şekilde, sıralı bir şekilde gidiyor. Biraz daha hızlandırırsak, evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde parçamızdan talaş kaldırıyoruz. Biraz daha hızlandıralım. Gerekirse yavaşlatırız.
Biraz daha hızlandıralım. Evet, gördüğünüz gibi buradaki işlemleri bitirdi. Diğer tarafa geçti. Yine hızlandırdığımızda parçamızı hızlı bir şekilde işlediğini görebilirsiniz. SprutCAM'de gördüğünüz gibi 2.5 eksenlik parçalarınızı bu kadar kolay, kafanızı karıştırmayacak şekilde işleyebilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız CAD/CAM yazılım sayfasını ziyaret edebilirsiniz. www.cadcamyazilim.com ya da 0850 302 84 85 numaralı telefondan teknik destek alabilirsiniz.